Ay can olamıyor gelme. Dur bakalım.
Bir daha. Bir daha. Bakalım mı? Alayım.
Yaklaşık 10 senedir bu işe başladım. Dağda bize blok şeklinde taşlar geliyor. Makineye götürüyoruz, işliyoruz. Desene göre mesela desen var 2 saat alıyor, desen var yarım saat alıyor. Yani desene göre yani desen var bir gün de sürüyor. Selçuklu deseni, Osmanlı deseni, yani o sıradaki desenler hangi desen taşa uygunsa onu işliyoruz. Çeşme, barbeki, şumine, ondan sonra mezar, ev taşlarını işliyoruz.
Dağda gelen küp şeklinde taşları buraya geldiği zaman hayat verir taşa, şekil verir. Ondan sonra Selçuklu deseni yapıyoruz, Osmanlı deseni yapıyoruz, her tür deseni yani yapıyoruz. Yani hayat veriyoruz taşa el işçiliğiyle. Ondan sonra keskiyle, makasla, kıranla işliyoruz. Yani makineyle değil. Hepsi el işi, işçilik. Ahlat taşını neredeyse Almanya'ya kadar gönderdik biz. Almanya'ya kadar gönderdik yani o Ahlat taşını. Orada herhalde şey yaptılar, tarihi eser bir bina vardı yaptılar. Yani Almanya'ya kadar yani sürdük o taşı. Ben buraya geldiğim zaman yaklaşık 10 sene de geldim. Baktım arkadaşlar çalışıyor, ben de merak ettim. Onlara baka baka bir merakla ben de yani bu işi becerdim. Ben seviyorum tabii, benim geçimim bununla geçiniyorum. Hepsi bu yani bu tabii ki bu hepsi burada. Yani başka gelirim yoktur. Yani bu Ahlat taşıyla geçiniyoruz. Ahlat taşı UNESCO listesini alındığı için çok sevindik. Yani onlara teşekkür ederim. Bizi mutlu ettiler.